Merhaba çocuklar. Bu hafta size bir kelebek masalı anlatacağım. Hazır mısınız? Bir varmış bir yokmuş. Minik bir kelebek varmış. Annesiyle yaşar. Annesi onu çok severmiş. Ona bir zarar gelmesin diye hep yanında durmak istermiş. Anne, çişim geldi, tuvalete gidiyorum deyince minik kelebek annesi dur dur dur, ben de geleyim yanına, bekleyeyim orada dermiş. Anne, ben arkadaşlarımla oynamaya gidiyorum deyince annesi hemen dur dur dur, ben de geleyim yanına, bekleyeyim orada dermiş. Anne, ben bir şeyler yiyorum, mutfaktayım deyince dur dur dur, ben de geleyim yanına, bekleyeyim orada dermiş annesi. Bir gün minik kelebek annesine bir sürpriz yapmak istemiş ve ona söylemeden sessizce bahçeye çıkmış. Başlamış uç uç uçmaya. Bir sürü çiçek varmış. Çiçeklerden birini seçmiş. Ah, yeşil çiçek. Merhaba yeşil çiçek. Anneme sürpriz yapacağım da bana biraz renk gerek demiş. Yeşil çiçek tamam al deyince başlamış uçmaya ama minik kelebek bir anda hop düşmüş. Oy, <laughs> üstüm yeşil oldu. <laughs> Neyse deyip kalkmış, almış rengini ve başlamış tekrar uçmaya. Hangi çiçeğe gitsem acaba? Ah, şurada sarı bir çiçek var. <laughs> Merhaba sarı çiçek. Anneme sürpriz için bana biraz renk gerek. Tamam demiş sarı çiçek. Ah, ama bizim kelebek tam almak için uçmuş ki hop düşmüş yine yere. Oy. <laughs> Bu sefer de sarı oldum. <laughs> Tamam neyse deyip kalkmış kelebek ve başlamış tekrar uçmaya uçmaya. Yeşil bir çiçek. Hemen gitmiş koşmuş yeşil çiçeğin yanına. Merhaba yeşil çiçek. Bana annemi sürpriz yapmak için biraz renk gerek. Tamam demiş yeşil çiçek. Ah, ama bizim kelebek yine rengi almak için gittiğinde hop düşmesin mi? Oy, <laughs> yine boyandım baksana. <laughs> Sonra kalkmış, toplamış renklerini, uçmuş, uçmuş, gitmiş eve. Anne sürpriz, sana renk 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 renkler getirdim diye gidince annesi, ne oldu sana böyle? Düştün mü yoksa? Her yerin renk renk olmuş. Neyin var minik kelebeğim diye sormuş.
Minik kelebek, bir şeyim yok anne, düştüm ama kalktım baksana. <laughs> Düşe düşe öğrenirim kalkmayı ben de. Sen benim için endişelenme. Annesi hemen kendine gelmiş. Evet, haklısın minik kelebeğim. Senin için endişelenmekten bu güzel renkleri fark edememişim. Şimdi ben de senin gibi öyle renk renk olayım mı, ne dersin? Hemen almış renkleri üstüne sürmüş. Bak aynı olduk ikimiz de demiş. Sonra başlamışlar sarılmaya, gülmeye, çiçeklerin üstünde uç uç uçmaya. <laughs> Kelebek kelebek, ister misin sen de çiçekler içinde gezmek ve eğlenmek? Kelebek kelebek, düşsen de her yerde boyanır renklere, kalkarsın kelebek. Kelebek kelebek, ister misin sen de çiçekler içinde gezmek ve eğlenmek? Kelebek kelebek, düşsen de yerlerde boyanır renklere, kalkarsın kelebek. Hoşçakalın.